Selam herkese, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün kale kuşatması oynuyorum. Vallahi ilk kez oynayacağım bunu. İnşallah sıkıntı olmayacak. Öbür iki modu birkaç kez oynamıştık. Fiyan ne lan? Fiyan herhalde değişik bir okçu. Batanyalı Fiyan ha. Fazladan ok. Neyse, daha başlamadı ısınma aşamasına bakalım. Biz saldıran taraf mı olacağız, savunan taraf mı olacağız bilmiyorum. Kalede bayraklar var. Bayrakları alınca moralimiz artıyor. Saldıran taraf için konuşuyorum. Ana bayrak var. Onu 90 saniye elimizde tuttuğumuz zaman kazanmış oluyoruz. Savunan taraf ise biz işte kaleyi alamadıkça moralimiz bozuluyor. <laughs> Üzülüyoruz. Hiçbir bayrak falan alamazsak moralimiz bitiyor. Ondan sonra kaybetmiş oluyoruz. Yani savunan tarafında tek yapması gereken tahmin edeceğiniz üzere bayrakları korumak. Ben şu Fiyan'ı bir merak ettim ya. Başla bakayım. Şu an ısınma aşamasındayız ama bayağı kalabalık bu arada. Bunların hepsi oyuncu mu yoksa? Oha. Biraz ping problemi yaşayabiliriz, onu söyleyeyim. Yaşıyoruz da hatta. Düşman dost ayırt etmeden vuruyorum. Oh, ne güzel geçirdim. Evet, başlıyoruz. Vay be, bu kadar kişi online ha. Ben o zaman ok alayım mı? Okçuyla mı başlayayım ben, ne yapsam? Hep de yabancı ha, Türk yok anasını satayım. Çok da şikayetçi değilim. <laughs> Neyse. Şimdi single player'da oynadığımız gibi azıcık kaleye yaklaşıp pıt pıt adamları vuracağız diyeceğim ama yapay zeka ile oyuncular bir değil tabi. Şuraya bir yere ben siper alabilir miyim ya? Bu arada mancınıklar kuşatma kulesi falan da var. Hani sadece saldırmıyoruz öyle boş boş. Her şey düşünülmüş yani fazlasıyla. Bir de şeye merak ediyorum. Bu fiyanlar ne kadar damage vuruyor acaba? Merak ettim. Bak şuradan sıkıyor bir tanesi bana. Bir tane vursam aslında. Aa, nasıl vuramadım? Ah be, onu vuracaktık da. Keşke okçu almasaydım. Şimdi böyle sıkıcı gelecek size. Eleman öldürmesin bizi. Oyt. 35. İyi, çok yemedik. Bu ne yapıyor ya? Ben indireyim ben bunu. Birader sen yanlış yapıyorsun, yanlış şu an. Sen savunacaksın, biz saldıracağız. Bak bak hareketlere bak. Bu gelecek bana. Neyse o gitsin. <laughs> Yapamadım.
Aa nereye? Nasıl altı hasar verildi ya? Neyse iyi oldu. <laughs> Bu arada altın kazanıyoruz gene. Ben ne alayım? Klan savaşçısı alabiliyorum. Sopa mı? Balta alayım bari abi. O kadar ezme ya. Tamam. Performansımıza göre altın kazanıyormuşuz. Abi ya nereden çıktın sen şimdi? Ayıp değil mi? Kalkan yok mu alak? Abi efendi efendi savun işte. Niye dışarıda geziyorsun ki yani? Azıcık roleplay ya. Salak salak geziyor dışarıda. Böyle savunma yok ki. Explosive ammo please mi? Dalga mı geçiyorsun oğlum? Dur biraz bekleyeceğiz burada. Bizim okçulardan ölen varsa biz ok yay mı alsak? Ay altınım yok. Ölürsem mal gibi kalacağım. Ben kullanabiliyor muyum koçbaşını he? Yürüyün aslanlarım. Eyvah yandan yiyeceğiz yalnız. Sen Allah belanı hadi be. Ha neyse 100 altın alıyorum her türlü. İyi o zaman. Seç abi bunu gene. Ama ebesinin nikahından başladık gene de. Neyse. Bir iki adam öldürebilsem ne kadar altın geldiğini hesaplayacağız. Valla ben de ilk kez oynuyorum. O yüzden çok da böyle heyecanlı geçmeyebilir bizim açımızdan. Bu ne yapıyor? Af mı diliyor burada? Hacı? Ha sen ölmüşsün. Olur olur öyle ufak tefek sıkıntılar olur. Hiç problem değil. O kabız kim vuramıyor beni? Kabız spor. Buradan var mı gidiş yukarı? Yani var da. Gidiş var, dönüş yok. Oh, iki tane birden yedik. Üçüncüyü de yedik. A bayrağı haritadan kaldırıldı. A 135 oldu. Ben abi alıyorum o zaman oku. Uzun yay. Fazladan ok daha iyi bence. Yapacak bir şey yok. Yaklaştırmıyor ki şerefsizler. Al lan. Bir iki kişi öldürsem fena olmaz da. Buradan da vurabileceğime inanmıyorum. Güzel yapmışlar ha. Bir şey değil mi? Olmuş ha. Vallahi iyi olmuş. Bakmayın ben öküz öküz oynuyorum da. Ananın. Kendi bitti, atı var şimdi ya. Adamın atı benden iyi oynuyor ha. Hadi be, ben öldürecektim onu. Lan siz kim? Lan. Bir tane vuraydım ya. Bak yumruk atıyor herif. Uzaktan yumruk atıyor herif. Vuramıyorum ya. <laughs> Yani. Abi göster bir kendini. Arbeletçi. Anasının şeyini at, tamam mı oku? Ah lan. Vuracağım vuracağım.
Abi bir tane vurayım ya. Merak ettim damage'ini. Hay ağzına gözüne ya. Bir tane vurmak istiyorum. Yürü abi yürü. <laughs> Yalnız fazladan o 40 taneyle başladık galiba. Ha. Bayağı iyiymiş o zaman. Yani okçu olarak da yukarı çıkmak bilmiyorum. Bayağı ele geçirdik bu arada. Ben pek bir işe yaramadım ama. Hatta hiç işe yaramadım. Dur bakalım şimdi burada var mı birileri? Geliyor. Oba. Oha çüş, deldi herif beni. Aa nasıl geçmiyor? Şu aradan geçerdin ya. Tamam ben durayım burada. Bizimkiler. İlerleyin de acı kılıççılar. Şövalyeler. Yürüyün lan. Bildiğin mahalle kavgası şu an ama. Neyse en azından adam öldürdük. Gördük ne geldiğini. Azıcık daha altınım var artık. Ah azıcık daha eli kolu olan bir oyuncu olsam aslında çok iyi olacak da. İyi 83 hasar fena değil, ölür o. İlk asist. Hadi canım ne oldu, vuramadın. Başka yok. Kılıca geçeyim. Baltaya da ya da. Geçmeyeyim. Boş ver. Friendly Fire yokmuş bu arada. Yanlışlıkla koydum bir tane takım arkadaşıma da. Canı gitmedi neyse ki. Anladım kiymiş ya. Oley! İyi kaçtım ha. Bir şey değil mi? Bir şey değil mi? Güzel kaçtım. İyi vurduk. Güzel. Asistimizi alalım. Evet, Friendly Fire yok. Eminiz artık. Öbür modlarda var bu arada. Dikkat etmek lazım. Vurun topundan ha. Haydi bakayım. He? Oluyor mu böyle he? Kafa. Aa içinden geçti. Gördünüz. Aa içinden geçiyor. Tamam şey olmuş. Ping. Pingim artmış. İyi bu sefer öldürdük birilerini ha. Böyle şuradan vurabileceğim ama göremiyorum ki. Eğilme neydi? Z miydi? C miydi? CTRL evet. Ama eğilip vuramıyoruz. O kötü. O üzdü. Hadi be. Neyse artık ölme zamanımız gelmişti canım, Allah Allah. Ne alayım ben? Atlı savaşçı. Atlı savaşçı ha. Burada olmaz be. Fiyan mı alayım ben gene? Tamam fiyan alayım hadi. Devam. Bir dahakine yakın dövüş alırız da. Bu arada süreler de uzun yani. Bak daha 22,5 dakikamız var ele geçirmek için. Öyle hani 2 dakika gireyim çıkayım yok. Uzun uzun oynuyorsun. Ya sana çok gıcık oldum ya şu elemanlara. Gel lan buraya. Atına sıçtım. Geliyor. Dık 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 sesini duyuyorum onun.
Aynı yere mi gidelim? Ya da dur ya, direkt içeri girelim. De içeriği göstereyim. Yani şehirleri mutlaka görmüşsünüzdür oyunda da. Bir de online modda görelim ya. Kapıya hasar vermeyelim artık. Kapı ölmüş zaten. Heh, iyi oldu ona. Gitti. O da gitti. İyi iyi, bu bayağı iyi hasar veriyor, bir şey değil mi? Fiyan mıydı neydi bu ama bayağı aman yarabbi yani bu. Bayağı fena koyuyor. Af yok yani bunun. Güzel. Shigay mı? Şuradan şöyle bir saldım ben oku. Şey tuşu var mı acaba? Oku çektikten sonra geri bırakabiliyoruz mu? Ya da silah değiştirerek yapıyoruz herhalde onu da. Hii! Fiyan iyiymiş abi, ben Fiyan'ı sevdim. Sağımıza solumuza bakmamız gerekiyor yalnız. Biraz dalıyorum ben heriflere. Sıkıntı oluyor da. Şu an biz savunuyoruz ki bildiğin. Eyvah. Hey! Tamam, bunu hak ettik. Go BK. Biz hadi moda giriyoruz oynarken de bizden beterleri var. Bunu aslında şeyde oynayacaksın ya. Discord'da arkadaşlarına falan oynayacaksın böyle. Moda girip. Abo. Olay olur. Asist yapmışım, hiç haberim yok. Şimdi kaç bayrak kaldı? 2 yok 4. G, D, E, F. Bir bayrak daha ele geçirildi. Ok mu atayım ben kapıya? Şuradan gelen olursa ben kollayayım bizimkileri. Ya da onlar beni kollasın, bilemedim. Bunlar ne ya? Baba yiğitlere bak sen. 300 Spartalı izleyip gelmiş buraya. Hii. Ben ona vuramıyorum, o bana vuramıyor. Oo, hadi be, bir de ölseydi o. Çok iyiydi de. Aa, şu düşman. Düşman. Geber. Adam var ya, şeye takıldı ha. Kapıya takıldı, yoksa öldürüyordu beni. Dur şimdi, burası sakat yalnız. Ben girmeyeyim oraya. Sen ne yapıyorsun lan? Böyle adamlar olursa bunların tabii kaybederler kaleyi ya. Herif dışarıda geziyor. Çıkıyorum ben. Yani ben çıkana kadar kale kuşatılır. İki el daha değiştirirler hatta yani. Öyle bir zaman geçer ama yapacak bir şey yok. Yavaş çıkıyor acık. Ha gayret. Biraz yaşlıyız herhalde biz. Tamam. Yok, o kaçtı. Aha. Hocam öyle korunamıyor noktan yalnız, onu söyleyeyim de. Haberin olsun, ileride işine yarar. Ben şimdi buradan bir döneceğim. Tepeme atlayacaklar direkt. Bakayım şuradan.
Korkuyorum. Bak bak bak. Gözüktük biz. Hayt. Neyse bizimkiler aldı burayı bayağı. Ben yanlış yaptım. Niye buraya geldim ben ya? Ben görebileyim diye geldim ama mantıklı olmadı. Yani kendi attığımı da göremiyorum ki. Gel, gel abi şöyle ya. Bayağı okumuz var ama ha. Eyvah. Neyse beni <laughs> iplemedi. Neyse artık o okçu da öldürse bize yapacak bir şey yok. Abi bayağı iyi olmuş ya. Baksana şu ortama ya. Bakmayın ben böyle öküz öküz oynuyorum ama azıcık daha iyi oynayan biriyle var ya üf. Gerçi ilk defa oynuyorum. Gelişeceğiz yani. Hii. Bak tahmin ettiğim oldu. Abi çekileydin ya. O bak nereden sıkıyor. Ya böyle vuracağım koçum. Ay kalkanını abi niye geçtin? Niye geçiyorsun önüme? Gerçi adamın yapacak bir şey yok da. Sen gel bakayım. Açık hedef alıyoruz burada biraz ama. Şu atlara gıcık oldum ben. Vurduk mu onu? Güzel. Hangi piç lan o diye döndü bak buraya bakıyor şu an. Hangi ırz düşmanı vurdu lan? Anam. Nereden yedik onu biz? Güzel yedik ama. İyi yedik. Evet görmedim. Ağaçların içinden mi vurdu? Ne yaptı? O zaman Oyt, he. Nerede başladık la böyle direkt? Yürüyün aslanlarım. Oley. Hı. Hadi. He. Hı, Vurdum onu. Kardeşim. Öldü onu kardeşim. Acayip role play giresi geliyor insanın da neyse hadi tamam biraz. Kendimi kaybettim. Ben çok içeri girdim yalnız. Hii. Ben nasıl öldüm ya? Adam dokundurdu mızrağı. Yani şöyle yaptı öldük ya. O kadar da gaza gelmiştim. Dur şu kalkanın süs olsun diye vermemişler. Şöyle yapayım bari. Oğlum şu koçbaşı bizi daha çok engelliyor lan. Yani heriflere çalışıyor şu an koçbaşı. Aslanlarım yürüyün. Öldüm. Hulü. İşte bu. Gel ulan. Oğlum oksijeni dövüyorum ya. Sanarsın Skyrim oynuyorum yani, ne bu? Tamam gidiyorum ben. Çok dövdünüz. Yeter o kadar aslanlarım, geri dönün falan. Dur şimdi kılıçla deneyelim mi?
Geliyorum. Şunu yapmak istiyorum da astır. Gidiyorum. Hayır! Vurmayın. Şerefsiz. Şerefsizler. Ahlaksızlar. Kalkan. Kalkanı niye unutuyorum ben bununla oynarken ya? Kendimden geçiyorum herhalde. Hala ölmedik. Çarpayım bari şunu abi. Atım gitti, öldüm. Haydi görüşürük. Neyse oyalıyorum bunları. Bak bu gerizekalar beni öldürme bokuna oyalanıyorlar şu an burada. Aha kalkan da gitti, öldüm artık. Hululululu. Ha, hala ölmedim. Bak oyaladım bu piçleri, gördünüz mü? Taktik. Alayım mı lan fiyanı gene? Ya da şey alayım, yerden giden. Yerden giden ne demekse. Yaya. Alayım abi seni. Tabi bayağı bir kalenin iç tarafına doğru girdiğimiz için burada spawn oluyoruz herhalde. Güzel. İyi olmuş o. Kaç cida var abi? 4. İyi iyi. 5 olsa iyiydi ama olsun, 4 de olur. Gir gir. Yürüyün aslanlarım. Komut veremiyoruz tabi. Herkes oyuncu. Dur şimdi. Aa o bizden. Düşman yok mu düşman? Neyse şöyle yapayım ben. Aha, aha da düşman. Uuu. Nereye attım onu ben? Ya, Cida ile adam öldürmek istiyorum bir tane ya. Ama nah öldürürüm. Bu ne abi? Nereye atıyorsun? Bir tane öldüreydim ya. Neyse. Allah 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 Allah. Nerede bir bayrak? Bunlar buradan çıktığına göre ileride bir yerde de. Gel lan buraya. Şerefsiz hırs düşman. Ananın. Abi. Neyse görmediler beni. Nasıl öldürüyor? Oğlum vur artık şunu ha. Herif götüyle savunuyor ya kendini. Bir şeyler oldu ama. O da gitti. Al atı al at at at. Şey al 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 at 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 yalnız. Al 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 kardeşim. At gitti. Çabuk gitti at. Olsun. En azından binebildik. Oo, bir anda çıktım öne bak, ne yapacağını şaşırdı bak. Oo öbür daha fena. Öbür daha fena. Gördün mü nereden geliyor? Öldü öldü. Yaşamaz o. Yürüyün aslanlarım. Vur abi vur. Vursana. Heh. İkinci asist. Gelin lan. Gelmeyin. Gelmeyin. Çok geldiniz. Oo hepsi geliyor buradan. O zaman bayrak içeride mi? Ana bayrak. Birader önüne bakar mısın ilerlerken? Ananın ki. Var ya bunlar çakma delikanlı ha. Bunlar hep boşa sallıyor bunlar. Görüyor musunuz? Hep boşa sallıyor bunlar. Hadi be. Öbürü vurup gardımı bozmasaydı indirmiştik. Ben sevdim bunu ya. Yeminliyim bundan sonra. Bundan sonra yeminliyim abi.
Yeşiller biziz. Çatır çutur ölüyoruz şu an ama. Bu fiyanlar hiç fena değilmiş bak. Single player oyuncaklar için doyurulur. Batanyalı alıp fiyana upgrade'lersiniz birlikleri. Ben nereye geldim? Hangi kaleye? Yanlış kale mi? Heh, tamam. Doğru kaleyse sıkıntı yok. <laughs> Ama abi bir şey diyeceğim. Yani iyi hoş da oradaki kale şeyi bayrağı nasıl alalım biz? İyi vurdum yalnız orada. Orada iyi vurduk onu. Allah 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 Allah. Bunlar oradan spawn oluyor 50 kişi birden. Yani nasıl alacağız ki orayı biz? Anlayabilmiş değilim. Gelsenize lan. He, gelsene. Bak hep asist. Öldüremiyorum ki herifleri. Türkiye'nin başı bir tane. Sen gittin hocam, sen gittin. Tamam, onu öldürdün sen. Ayıp. Salak götümün dibinden cida atıyor. Beyinsiz seni. Seni beyinsiz seni. Göt kesen Kamil mi? Ne biçim isim o lan? Yanlış mı gördüm onu? Yanlış gördüm inşallah. O zaman fazladan ok mu? Güçlü oklar olsun. 30 tane tamam. Niye güçlü oklar? Zaten götlerin dibindeyiz herif. Aa bitti. Kazandık. Yeah. İşte bu GG. Benim sayemde falan dermişim. Yok. Skorlar bir dakika. Göremiyorum şu an. Burada mı göstereceğim? Göstermedi. Tapta da yok. Neyse tamam. Skorlar çok hızlı geçti böyle. VTR gibi geçti. Olsun. Yani aşağı yukarı zaten gördüğünüz neler yaptığımı, yapamadığımı daha doğrusu. Gördüğünüz gibi kuşatma modu da bu şekilde. Ben bunu da oynamaya devam edeceğim. Hoşuma gitti benim. Beklediğimden daha iyiymiş hatta, öyle söyleyeyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşürüz.